Hocam şimdi borsa e, sürekli düşüyor biliyorsun bu ara.
Evet.
E, insanlar bayağı bir zararda. Ne, ne tavsiye ediyorsun?
Evet. Düş, düşünü satmayacak. Tek çaresi.
Satmasınlar mı?
Tabii. on dört binden Türk traktör aldım, iki bine düştü.
Evet.
iki binden de aldım. Ee, on iki binlerden, on, otuz üç binlerden sattım, iki yüz altmış bine çıktı. Yeşili yirmi altıdan, yirmi sekizden aldım. altı yedi bine düştü. Oralardan da aldım, yüz yetmişten sattım. yüz elliden sattım.
Evet. Yani sabretsinler.
Düştü mü sabredecek, düştü mü biraz daha alacak.
Ha, maliyet düşürsünler ama değil mi hocam düştükçe?
Tabii ama yükselince satmak kaydıyla.
He.
Ekini ektin.
Evet.
Biçme zamanı geldi. Biçmese ne olur? Millet hayvanını salar, tohumun da gider, anası da gider, danası da gider.
Doğru söylüyorsun hocam.
Ya bir kere on katını yaptı mı tükürükle gitsin, paran cebine koy bir.
Tükürükle gitsin diyorsun. Eyvallah hocam. Bunu e, yatırımcı arkadaşlara gönderiyorum.
Para. Bütün yatırımcılara öneri, bütün yatırımcılara.
Tamam.
Düşünce sakın ha satmasınlar.
Tamam hocam, eyvallah, sağ olasın.
O niye düşürüyor adam? Bizim gibilerin elinden alma için.
Doğru söylüyorsun.